Arkadaşlar merhaba. 18 Ocak 2021 Şanlıurfa Altılı Ganyan yorumlarım. Zor bir ayakla başlıyoruz. Sırasıyla 5 numaralı Mr. Fener, 4 numaralı Monagan Boy, 2 numaralı Durma Başar, 6 numaralı Wolf Runner, 10 numaralı Zeynep Mina. Günün ikinci ayağı dişilere mahsus. 2 numaralı Erken Gelen Nisa, 5 numaralı Prenses Golda. Üçüncü ayak Maiden, 5 numaralı Win Green Win, 6 numaralı Yusuf'um. Dördüncü ayak Handikap, ekürü koşma avantajı ve son başarılı yarışlarıyla 6 numaralı Kara Turbo, rakip olarak ilerleyen yaşına rağmen 9 numaralı Dallıcalı. Tabela 1 numaralı Fırtına Velican, 2 numaralı Hilvanlım, Bomba'da 8 numaralı İnarus. Günün son ayağı kısa vade zevkli geçmeye aday mücadelede 3 numaralı Eyüp Şah, 7 numaralı Tatvan Bey'i, ekürü koşma avantajlarıyla 17 numaralı Sakarbaşı ve son olarak 8 numaralı Tınasoğlu.